Bir akşamüstü pencerenden bakıyordum, ağır ağır yollara inen karanlığa. Bana benzeyen biri geçti evinin önünden. Kalbin başladı hızlı hızlı çarpmaya. O geçen ben değildim. bir gece yatağında uyuyordum. Uyanıverdim birden sessiz dünyaya. Bir rüyanın parçasıydı gözlerini açan ve karanlıklar içindeydi odam. Seni gören ben değildim. Ben çok uzaktaydım o zaman. Gözlerin kavuştu ağlamaya, sebepsiz ağlamaya. Artık beni düşünmeye Başladığında bıraktın kendini aşk içinde yaşamaya bunu bilen ben değildim bir kitap okuyordun dalgın İçinde insanlar seviyor ya da ölüyorlardı genç bir adamı öldürdüler romanda korktun bütün yeninle ağlamaya başladın o ölen ben değildim